Çay da geliyor şimdi.
Günaydın.
Günaydın.
Kapıyı mı yaptırıyorsun?
Çocuklu ev artık burası.
Abim yok. Ben tek geldim. Ne güzel gülmüş. Keşke onu bu kadar sevdiğinizi bilerek. Keşke fotoğrafını koyduğunuzu görseydi.
Naz nasıl? Sen nasılsın?
Ben sana asıl merak ettiğin şeyi söyleyeyim. Abim çok kötü. Hepimiz kötüyüz. Sadece birbirimizden saklamaya çalışıyoruz. Bana 3 tane kaşarlı açma, 3 tane dereotlu poğaça, 3 tane de simit verir misin?
Saçmalama.
Asıl sen saçmalama. Abime çok borcum varmış, öğrendim.
Bir ömür çalışsam anca öderim. Daha babamın tedavi masrafları da var. Onları da unutmadım. Onlar da ödenecek.
Sen hiçbir şey unutmuyorsun değil mi?
Alacağını unutan makbuldür. Borcun değil.
Bir de ne tip insan makbuldür biliyor musun? İnatçı olmayan.
Savaş ne anlattı sana?
Anlatır mı hiç? O da senin gibi. Bir bizle görüşmeyeceğini öğrendim. Nedenini öğrenebilir miyim peki? Hani görüşülmeyecekler listesinde ben de varsam bilmek hakkım değil mi? Meryem, sen iyi değilsin. Abimi görsen o da hiç iyi değil. Tamam, bizim için endişeleniyorsun, anlıyorum. Ama bunun çözümü ayrı durmak değil ki. Birlikte durmak. Sen korkuyor musun? Bu kilitler, kapılar o yüzden mi?
Güçlü git artık.
Biri bir şey mi yaptı, tehdit falan mı etti seni? O yüzden mi görüşmeyeceksin bizle?
Güçlü. En iyisi bu. Git.
Nedenini bilmiyorum ama bu işin altında bir iş var.
Git lütfen.
Gitmezsem kovacak mısın?
Ben senin için kimse değilim. Abin için de.
Peki Meryem. Gidiyorum. Ama ben de dünkü çocuk değilim. Kim ne söylerken ne kadar acı çektiğini görebiliyorum. Şimdi gidiyorsam bu kendine daha fazla yalan söyleyip acı çektirmemen için. Seni sevdiğimden, değer verdiğimden.
Geçmiş olsun Ertan.
Sana da savcım.
Adamı indir dedim, kıyamadın. Bak o seni indirdi.
Öldürmüşsün.
Acımayacaksın Ertan. Acımayacaksın. Acınacak hale düşersin. Güzel. Cevap vermediğine göre mesaj yerine ulaştı. Çifti kaldı böyle mavi mavi.
Burcu işin peşinde, dikkat et. İntihar diye kapattırmaz dosyayı.
Onun da suyu ısınıyor. Yakında çekeceğim yolumdan.
Mahmut'u indirenler de kayıpmış.
Su nerede Ertan? İnek işte. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede peki?
Yandı bitti kül oldu herhalde.
Yandı bitti kül oldu. Adamları değil Burcu, Feriştah gelse bulamaz. Görev başında yaralandın, tadını çıkar. Şanın yürüsün teşkilatta. Artık maymuncuk gibisin, açamayacağın kapı yok senin.
Seni bu hale kim getirdi diyeceğim ama duymadığımıza göre görev başında olmadı herhalde.
Şantajcıları buldum.
Yaşıyorlar mı?
Şimdilik. Listeye aldım onları da, sıralarını bekliyorlar. Onlar nasıl benim zayıf anımı beklediler? Ben de onlarınkini bekleyeceğim.
Bir çıkarın olmazsa beklemezsin sen.
Ellerinde benim için çok önemli olabilecek şeyler var. Ürkütmemek lazım.
Uslu duracaklar mı?
Deşifre oldular. Bir süre hiçbir şey yapamazlar nasılsa. Sırrımı bir kişi daha öğrenemeyecek. Senden başka.
Ya savcı, ben senin bu imalarından sıkıldım be. Vallahi. Bak sırrım bende. Ben gammaz değilim. Bunu bir anla. Ama gün gelir de benim başıma bir şeyler gelirse, o zaman da bazı mecburiyetler devreye girer tabii.
Ben niye varım Ertan? Onlar devreye girmesin diye.
Bana düşen yeni bir şeyler var galiba bu şantajcılarla ilgili.
Onlar avucumun içinde. Öyle pişman olacaklar ki bana yaptıkları için o dağa kaçacaklar. Kavrulmak pahasına.
Biri dün gece Meryem'i öldürmeye kalktı.
Biri derken?
Yani şimdilik ismi lazım değil diyelim. Bana bir adam bul. 24 saat Meryem'i izleyecek.
Ha. Korumak değil yani görevi.
Onu ben korurum. Meryem'in yanına kim geliyor, kim gidiyor? Saniye saniye bana haber verecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.